هبطت علينا هاي الخيمة، رحنا نقلنا على هاكي، ردينا عزلنا هاكي، طعنوا لا الله بالبرد الأولاد صاروا يبكوا بهالليالي. أجمل أذان الشيخ كل الليل من الساعة اثنعش لهلق ونحن عم نعزل بهالخيمة.
Şu anda e, yardım sahiplerinin yaptığı yardımdan inşallah e, bu çadır kampımıza da e, yakacak yardımları da yapacağız inşallah. E, Allah-u Teala hayır sahipleri hayırlarını kabul eylesin inşallah dergâh hazretinde. Buyurun. E, bizlere e, gerek nakdi gerekse aynı yardımda bulunan Müslüman kardeşlerimizin e, yardımlarını e, burada çadır kente dağıtmak üzere hayır sahiplerinin yardımlarını getirdik. Allah-u Teala e, gerçekten bu soğuk kış gününde e, bu Müslüman yavrucakları unutmayan kardeşlerimizden Allah razı olsun. Allah-u Teala hayır ve hasenatların devamını eylesin. Bilsinler ki kendileri sıcak yataklarına yatarken buradaki çocuklarımızın ayağında ayakkabı yok, gördüğünüz gibi terlikler ayağında üşüyorlar. E, ne olursunuz kendisinden, kendinizden kısın ve farz edin ki bir çocuğunuz da fazla burada yaşıyor. Bunları da kendi çocuklarınız gibi bilin. Muhakkak ki Allah-u Teala'nın katında bu yardımlarınız zayi olmayacaktır. Allah-u Teala yar ve yardımcı olsun. Allah razı olsun inşallah. Emanet sahiplerinin emanetlerini inşallah sahiplerine ulaştırıyoruz. Buyurun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Aleykümselam.
Tafadhal.
Allah razı olsun.
Kabul edin. Dua edin inşallah.
İnşallah, inşallah.
Tamam. Dua edin.
Tamam, Allah razı olsun.